Herkese merhaba, ben Okuyan Adam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok sevdiğim bir yazar olan Stefan Zweig'in Bir Kadının Yaşamındaki 24 Saat adlı eseri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha önce Stefan Zweig'in birçok kitabını okumuştum ama bunu merak ettiğimden dolayı geçenlerde aldım. Bu kitabını okumamıştım. Çok geç kalmışım. Bence herkesin okuması gereken bir kitap. Nedenini soracak olursanız birazdan anlatacağım ama Stefan Zweig'in kendi üç dünyasında yansıttığı bu eseri neden sevdiğimi izah etmek gerekirse açıkçası içinde yaşamış olduğu çalkantılı dönem olan Birinci Dünya Savaşı'ndan etkilendiğini gördüm ben bu kitapta arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda da sanırım memur olarak çalıştığı dönemde Birinci Dünya Savaşı'na aslen olumlu bakıyoruz. Ancak daha sonra savaşta ölü ve yaralıları gördükten sonra bu tezin yanlış olduğunu ve tamamen savaş yanlısı olmayan bir politika güderek kendini kitaplara adıyor. Nazi Almanya'sında Hitler'in Stefan Zweig'in bir Yahudi olmasından dolayı bütün kitapları yaktığı söyleniyor. Bu onu derinden etkiliyor. Önce Londra'ya taşınıyor eşiyle. Daha sonra Hitler'in batıya doğru saldırı hazırlığında olduğu öğrenilince oradan da Amerika'ya, Arjantin'e ve daha sonra Brezilya'ya taşınıyor arkadaşlar. Orada yaşamının son yıllarında Satranç adlı bir kitabı da yazıyor. Onu henüz okumadım ama söylenildiğine göre o da muhteşem bir esermiş. Onu da sabırsızlıkla bekliyorum. Sipariş verdim. Arkadaşlar, Bir Kadının Yaşamındaki 24 Saatte Stefan Zweig'in gerek Birinci Dünya Savaşı'nda etkilendiği savaş yılları, gerekse çalkantılı ve bunalım dolu geçtiği yıllar, kitapların yakılması onu çok üzmüş olacak ki intihara ta o zamanlar meyilli olduğunun kanaatine varıyoruz. Çünkü eserinde de sürekli intihar temaları baz alınmış. Ancak bu çok yanlış. Belki de yeni jenerasyona en ufak bir şeyde intihara meyilli olmaları gerektiğinin mesajını vermiş oluyor. Bilinen, sevilen bir yazar. Almanya'da da en çok okunan bir yazar. Bu yönünü açıkçası pek sevmedim. Yani direnen, savaşan bir insan değildir Stefan Zweig. Nitekim gerçek hayatında da Brezilya'da Birinci Dünya Savaşı'nın çalkantılı oluşu ve Avrupa'nın artık eski refah seviyesine ulaşamayacağından dolayı bundan mütevellit intihar ediyor eşiyle beraber. Bunun ne kadar doğru bilmiyorum. Kitapta şöyle geçiyor arkadaşlar. 70'ine Merdiven basmış bir kadının, şöyle kitabı da göstereyim. Çok güzel bir şekilde resmi gösteriliyor. 40 yaşında başından geçmiş olan bir olayı anlatıyor. Bu kadın çok varlıklı bir kadın. Bir pansiyonda yaşıyor. Bir arkadaşının Fransız yakışıklı bir adamla çıkıp ve bir daha gelmeyişinden dolayı oteldeki bütün arkadaşlar o kadının ne kadar ahlaksız, ne kadar pervasız, ne kadar ziyan ve gaflet içerisinde olduğu konusunda tartışma yaşanıyor. Bu kadın da ortaya atılarak kadının aslında tutkularının ve sevdiği kişinin peşinden gitmesinin hiçbir yanlışının, hiçbir ahlaksızca bir adımın olmadığını konusunda diretiyor. Ve karakterimiz kumarhanedeki tanıştığı bir adama ilgi duymaya başlıyor. Derin bir tutkuyla ona bağlanıyor. Kumarda kaybedişine çok üzülüyor ve bir bankta yağmurlu bir gecede adamın çöküşünden çok etkileniyor. Onu bir otele götürüyor ve otel parasını veriyor. Adam ilk baş kabul etmiyor tabii. Daha sonra birbirleriyle olan ilişkileri ilerlemeye başlıyor. Kadına bir söz veriyor bir daha oynamayacağına dair kumar ile alakalı. Sözünü tutmuyor ve tekrar kumar oynuyor. Kadın bu sefer onu kumarhaneden çıkarmak istediğinde beni rahat bırak deyip kadını itekliyor, tartaklıyor ve vermiş olduğu kadın parasını yüzüne fırlatıyor. Kadın etraftaki o korkunç bakışları hala unutamayacağını anlatıyor kitabın sonunda. Kendini affedersiniz bir fahişe gibi hissetmiş ve bu derin bunalımdan artık sıyrılıp kaçmak istiyor. Valizlerini toplayıp otelden Fransa'daki evine artık gitmek istiyor ve nihayet kendi memleketine dönüyor ve bu olayı ölene kadar da unutmuyor arkadaşlar. Kitabın çok içselleştirerek anlatmak istemiyorum. Biraz sürprizlerle de dolu. Kendiniz okuyarak bunu keşfetmenizi istiyorum. <clears throat> Tamamen böyle gerçekçi bir kalem ve halk üslubuyla yazılmış muhteşem bir eser. Yani bir 100 sene önce hemen hemen yazılan bir eser hala günümüzde okunuyorsa bence muhteşem bir kitap. Ama intihar olaylarının meyilli oluşu o biraz korkunç. Nitekim kitabın sonunda kadın bir balo toplantısında bu adamın soyadını, adını söylüyor. Bu arada bu adam bir konsoloslukta baş memur gibi bir görevi vardı. Onu bir tanıdık vasıtasıyla sorduğunda intihar ettiğini öğreniyor. Kadın tabii adamın ölüşünü hiç umursamıyor ve hayatının geri kalanını ailesi ve kendi yakınlarıyla geçiriyor. Gerçekten güzel bir eserdi. Biraz adamın Biraz kitabı şöyle ifade edeyim. Adama aslında aşkını şu şekilde anlatıyor. Adama git diyor tabii. Aslında adamın ona kal demesini bekliyor. Maalesef bunu söylemiyor kendisine. Artık kendimi aldatmayacağım. Eğer o an bana sarılsaydı, o an bana teklif etseydi, onunla dünyanın sonuna kadar giderdim. <clears throat> Kendi adımı da çocuklarımın adını da lekeler, insanların ne diyeceğini ve mantığımın ne diyeceğini umursamaz. Aynen Madame Henriette'in bir gün önce tanıştığı Fransız genciyle gitmesi gibi onunla kaçardım. Nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı sormaz, daha önceki yaşamıma dönüp bakmazdım. Uğrunda tüm paramı, adımı, servetimi ve şerefimi feda ederdim. Onun için sokakta dilenirdim. Herhalde bana dünyada yaptıramayacağı hiçbir rezillik yoktur. Eğer tek bir sözcük, tek bir adımla yaklaşsaydı bana, eğer benim elinde tutmaya eğer <clears throat> benim elimde tutmaya çabalasaydı, o saniye kendimi ona bırakır, insanlar arasında utanç ve anlayış adına ne varsa her şeyi bir yana atabilirdim, diyor kitabın sonlarına doğru. Eser bu şekilde arkadaşlar. Kısa bir kitap. Yaklaşık 90 sayfa. Mutlaka okumanızı öneririm. Şimdilik benden bu kadar. Yağmurlu bir İzmir akşamından sonra hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.